Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk Vedat, merhaba.
Bu süreçte evde kaldığınız günleri nasıl değerlendiriyorsunuz deyip başlayalım.
Ben bu süreçte üniversitenin vermiş olduğu ödevleri yapmaya çalışıyorum. Okumalarıma devam ediyorum. Makale çevirileri var, haber eksenli. Onları yapmaya çalışıyorum, çevirmeye çalışıyorum.
Melih Hocam sen?
Şüphesiz tüm dünyanın etkilendiği bir dönemden geçiyoruz ve bundan en çok etkilenenler de hepimizin malumu Amerika ve Avrupa'nın başını çektiği Batı bloğu aslında. Ve bizim de bu süreçten haberdar olmamız, oradaki olayları takip etmemiz açısından Yunus'la birlikte makaleler çeviriyoruz. Bununla birlikte üniversitenin bize yükümlü tuttuğu araştırmalar var, ödevler var. Onlar hakkında da yine çalışmalar yapıyoruz. Kitaplarımızı okuyoruz. Bu şekilde bir zaman harcıyoruz yani.
Yani bir konuda size bayağı etkisi olmuş. Bir yandan dolu dolu aslında günleriniz geçiyor. Etkisi de bayağı olumlu şekilde.
Tabii ki eski günlerimize özlem duymuyor değiliz. O zamanlar daha aktiftik, daha yoğunduk ve bu yoğunluk bizi ciddi anlamda memnun eden bir yoğunluktu.
Kesinlikle tabii evet. Bu hafta şöyle bir konu belirledik. O konuda düşüncelerinizi merak ediyoruz. Eminim takipçilerimiz de bu konuda merak içindedir. Pozitivizm nedir diye bir soru yöneltirsek sizlere fikrinizi merak ediyoruz. Buyurun.
Ya, pozitivizm kelime manası olarak pozitif kelimesinden, Fransızca kökenli bir pozitif kelimesinden geliyor. Sözlük manası olarak ise olumlu, kesin, kanıtlanmış manalarına geliyor. Ama biz bunu pozitivizm olarak aldığımızda, yani terminolojik olarak aldığımızda ise yani delillerle ortaya konmuş kesin deliller diyebiliriz buna.
Acaba öyle mi?
Yani değil ama <laughs> onların açıklamaları öyle.
Yani onlar öyle tanımlıyorlar sadece.
Biz deney ve gözlemlerimiz neticesinde kesin deliller ortaya koyduk diyor.
Aynen.
Deney ve gözlemler burada çok önemli çünkü pozitivizmin temelini teşkil ediyor. Bunu ilk kullanan Fransız Saint-Simon. Bunu ilk makalelerinde, düşüncesinde sistemli olarak ortaya koyan da sosyolog Auguste Comte.
Acaba Saint-Simon neyden etkilenerek de böyle bir kelimeyi meydana çıkardı diye bir soru yönelttim size.
Ya bu sadece bu kelime üzerinden gitmek yanlış olur çünkü bunun bir anlam dünyası var. Bunun ortaya konmasındaki en büyük sebebiyet o dönemin Avrupa'nın problemleri üzerine inşa edilmiş bir şey. Çünkü o dönemin ortaya koymuş oldukları metafiziksel bir döngü üzerine, katı bir metafizik üzerinden yürüyen bir durumu vardı. Ama Saint-Simon'un burada ortaya koymuş olduğu katı bir materyalizme giden bir bilimcilik var daha doğrusu.
Aslında bir de şunu ekleyebiliriz. İncelediğimiz zaman Orta Çağ Avrupa'sında etkin olan belli başlı roller var. İşte bunlardan birisi kilise, işte bütün hakimiyet hakkını sözde Tanrı'dan aldığını iddia eden bir yapı. <clears throat> Ve diğer bir tarafta krallık. Bütün mülkiyetin, bütün hakların sahibi olan yapı. Reaksiyonlar sonucunda oluşan belli başlı fikir akımları var.
Ve bu fikir akımları ne gibi eğilimlere yol açtı? Elbette ki bu etkin metafizik rolünün sonucunda oluştu. Yani bütün olayları metafiziksel neticelere bağlayan, bütün olayları teokrasiye bağlayan, aynı zamanda tamamen bütün bakış açısını ruhbaniyet üzerine kuran bir kilise var. Ve bu kilisenin etkisi insanlara ciddi anlamda reaksiyoner olarak ters bir sonuç oluşturdu.
Aynen.
Ve bu neticede insanlar dediler ki yani din bizim ilerleyişimize engel. Yani bu bizim dini bırakmamız, dini terk etmemiz ve ilerleyişimizi bilimsel yönde açmamız lazım. Ya hatta buna bir örnek verecek olursak mesela Galile'nin bir teorisi var. Şöyle bir ifade geçiyor. İşte dünyanın güneş etrafında döndüğü ifadesini iddia ettiğinde, bu teoriyi ortaya koyduğunda kilise onu mesela yargılamaya gidiyor.
Hı hı.
Ya bununla benzer yine birçok teorisini ortaya koyduğunda da.
Ya bunun neticesinde Engizisyon mahkemeleri kuruluyor. Burada birçok insan katlediliyor, öldürülüyor yani. Bu aynen öyle.
Sırf kiliseye ters düştükleri için.
Sırf kiliseye ters düştükleri için insanların ölümüne varan durumlar oluyor. Ben Orta Çağ'ın bu durumunu, bu geçiş sürecini bundan önceki Thales dönemine benzetiyorum. Mitostan Logos'a geçiş diye bir dönem var. O dönemde insanlar ilk başta doğa olaylarını bir şey olduğunda bunu Zeus yaptı diyor. Ne bileyim Athena yaptı diyor. Ama Thales buna diyor ki böyle bir şey yok. Bunların bir gerçekliği var. Bunun bir bilimsel temeli var. Neydi? Öncelikle bunu bir metafizik noktaya vuranlar vardı. Buna karşı olarak Thales bunu katı bir materyalizmle açıklamaya çalıştı. Buna benzetiyorum Orta Çağ'ın geçişini.
Yani ortada salt bir ön kabul var aslında. Yani kilisenin ortaya koyduğu salt bir ön kabul var. Ve insanlar buna uymak istemiyorlar yani.
Hı hı.
Böyle bir tezat oluşuyor yani. Bir tarafta işte bilimi komple reddeden, hatta o dönemde şöyle bir tabir kullanılır. İşte suya, işte insanların bütün ihtiyaçlarını karşılaması gereken suya işte şeytanın pisliği olarak nitelerler. Bu kadar bir tezat var aslında. Yani konunun anlaşılması açısından bu kadar bir uyumsuz bir ortamdan bahsediyoruz. Ve bu düşüncelerin orada ortaya çıkması gayet normal bir süreç aslında. Yani o insanların zihinlerinde oluşması gayet normal bir olay.
Şimdi pozitivizmin toplum yapısına, düşünceye etkilerinden az da olsa bahsettiniz de direkt o konuya girmenizi istiyorum. Toplum yapısına, yani bizim halkın yapısına ya da düşünceye etkileri nelerdir?
Yani
Direkt o konudan ilerlemek istiyoruz.
şöyle bir başlangıç yapayım. Yine Orta Çağ Avrupa'sında belli başlı dönemler geçirdiler bunlar. İşte Rönesans, Reform, arkasından sanayi devrimi ve sanayi devrimi neticesinde bilimsel düşünce insanların zihinlerinde ciddi anlamda etkin bir rol oynamaya başladı. Düşüncenin esas kaynağı olarak bilimsel düşünce baş gösterdi insanların zihninde ve böyle olunca da insanlar bütün vakalara, karşılaştıkları bütün olaylara bu minvalde bakmaya başladılar. İşte toplumsal yapıdan tutun, işte her an işleyebileceğimiz, aslında bilimin, gerçek bilimin konusu olan matematik, fizik, kimya gibi konulara, düşünce şekillerimize, duygularımıza ve bu konuda bilimsel düşünce bunların kaynağı olmaya başladı. Yani bunları açıklayabilmek için bilimsel düşünceye ihtiyaç duyulmaya başlandı o dönemde.
O dönemde tabii kilise, burada kilisenin etkisi çok büyük. Bizim durmamız gereken mesele tabii çünkü bütün tepki onun üzerine doğuyor.
Kilise hep ön planda.
Bir tepki olarak düşünebiliriz. Nasıl ki kapitalizme karşı komünizm bir sanayi devriminden sonra çıkmış olan bir tepki ise o dönemde de Orta Çağ'da da kiliseye karşı pozitivizm ilk ortaya çıkmış olan bir reaksiyon, aydınlanma dönemiyle gerçekleşen bir şeydi aslında.
Reaksiyon. Aslında bir de ya reaksiyon olması açısından şey de var. Yani kalkınma açısından bakacaksak eğer oraya bir ruhi kalkınma var. İşte kilisenin ortaya attığı. Diğeri de bundan reaksiyon olarak doğan sadece maddi kalkınmayı kendilerine esas almış olan topluluk var veya düşünce şekilleri var.
Esas almışlar. Aynen. Tabii hani kilisenin direkt Tanrı'yla olan ilişkisi, bilimin hayır Tanrı diye bir şey yoktur. Biz bunu bir kenara koyalım. Hani meşhur bir söz vardır. Biz doğrularımızı, hayata olan gerçekliklerimizi gökten indiği sanılan kitaplardan değil, bizatihi hayatın içerisinden alırız diye bir söylem vardır ya. Bunun üzerinden de bu pozitivizmin net bir göstergesidir. Katı materyalizmin net bir göstergesidir aslında.
Burada bu şekilde bilimsel düşünce kutsanmış oldu. Yani kutsallaştırılmış oldu.
Aynen öyle.
Yani bilimsel düşüncenin aslında terminolojisinde yani sen de bahsetmiştin Yunus. İşte doğru olan, kesin olan diye tabirler geçiyor. Ama aslında işin aslı öyle değil. Yani bilimsel metot şüphesiz ki birçok yanlışı beraberinde sürükleyip getiriyor. Yani bunlar da örnek verecek olursak ya bilimsel düşünce metodu mutlaka deney ve gözleme dayanmalı. Aynı zamanda bu deney ve gözlemi yapabilmek için belli bir deney ortamı olmalı.
Evet.
Ve bu deney ortamının konusu sadece madde. Yani.
Zaten bakış açıları o ya.
Hı hı.
Hani olaya bakışları direkt bir konu, bir problem olduğunda onun nedenine bakar. Nasılına bakmaz.
Hı hı.
Adamlar kendilerini şu şekilde nitelendiriyor. Biz olayın nedeniyle ilgileniriz. Bilim nedeniyle ilgilenir. Nasılıyla ilgilenen taraf ise felsefedir der.
Yani onlar bir konuyu araştırırken veya bir konuyu kabul ederlerken maddesel ortamı girdiği anda o konuyu kabul ederler. Yani maddesel bir yapıya sahipse, yani deneysel ortama girebiliyorsa, yani materyalist bir yapıya sahipse ne yapıyorlar? Onu kabul ediyorlar. Ve bunun dışındaysa bunu asla kabul etmiyorlar. Bunu reddediyorlar.
Ya
Yani bunu akılla dahi buluyor olsan da bunu reddetme üzerine kurulu.
zaten hani pozitivizmin gerçekliği tamamıyla madde üzerine. Hani bunun başka bir boyutunu kabul edemezler. Çünkü maddenin, yani deney ve gözlem ne demek? Yaratıcıyı nasıl deney ve gözlem ortamına koyabiliriz ki?
Hı hı. Zaten adamların amaçlarında da bu var yani.
Reddetme üzerine zaten.
Yani bilimi bilimsel olarak ilerleyebilmemiz için zaten bizim dini reddetmemiz gerekiyor diye ortaya çıktılar.
Direkt reddetme. Reddetme. Ha, şimdi çok iyi bir noktaya değindin hocam. Çünkü bütün mesela şimdi buradan da biraz kendimize de bakmak istiyorum. O dönemde Orta Çağ'da yapılan kilisenin ortaya koymuş olduklarına karşı reaksiyondu. Diyoruz ki bugün birkaç kimseyle karşılaşıyorum. Biz bilimi eğer ki kapsarsak, bilimsel olarak kendimizi geliştirirsek o zaman kalkınırız diyor. Problem şu, biz Müslümanız. İslami çerçevede bir temelimiz olduğunda zaten kalkınma gerçekleşecek.
Onlar bunu Hristiyanlığa, kiliseye karşı yaptılar.
Aynen, yani aslında orada din diye tabir edilen şey aslında Hristiyanlığın kendisiydi ve bu da bozulmuş bir yapı zaten. Yani bozulmuş bir bakış açısı.
Ya papazların istekleri de kısacası yani.
Yani yine insan aklından çıkan tezahürlerin aslında etkisi. Ve bununla reaksiyon olarak yine insanlar neye sarıldılar? Yine kendi akıllarından çıkarttıkları bilime sarıldılar.
Aynen öyle.
Ve onların menfaatlerine uydu. Ve o tanımında da geçen aslında kesin doğrular hiçbir zaman da gerçekleşmedi. Ya bugün mesela bir deney yaptığımızda dahi, yani biz mühendis olarak birçok deney yapıyoruz bu konuda.
Hı hı.
Ölçen kişiden hata var, ölçüm aletlerinden kaynaklanan hatalar var. Yani kesin doğrular oluşmuyor. Bugün yani geçmişte aynı yöntemlerle bir sonuca varıldı ki bu sonuç şuydu. En küçük yapı taşı atomdur dediler. Yine aynı metotla şu an atom altı parçacıklara ulaştı.
Atom altı parçacıkları var yani.
Yani demek ki bilimsel metot dediğim şey kesin doğru değilmiş.
Kesin doğru değil.
Yani kesin sonuçlarla elde edilen doğrular değilmiş yani.
Yani buna bir örnek de ben vereyim hocam. Charles Darwin'in ortaya koymuş olduğu evrim teorisi mesela. O gün 20. yüzyıl 19. yüzyıl arasında verilen bir örnek.
Hı hı.
Ama bugün baktığımızda arasında koskocaman bir fark var. Onu bile reddediyorlar büyük ihtimal.
Aslında bu değişebilirliği gösteriyor bize zaten yani. Sorun da burada. Yani kesin doğru, yani kesin doğru olmadığından dolayı değişebilir olduğu anlamına geliyor.
Ya kesin olmadığının bir delili zaten. Aynen öyle.
Yani sorun da buradan kaynaklanıyor zaten. Bizim isabet aldığımız nokta da burası. Yani bugün bilim her şeyi ben cevaplayarım diye yola çıktığı zaman da her zaman tökezleyerek geri döndü. Yani her şeyi cevaplayamadı. Çünkü etki alanını sadece madde oluşturuyor. Sadece bilimsel yöntemler oluşturuyor. Ve bu açıdan yani fiziği, kimyayı, biyolojiyi cevaplayacaksan evet cevaplaman gerekiyor zaten. Senin etki alanın sadece burası. İlgi konun sadece burası. Bunun dışındaki konular değil. Bunları cevaplayamadın diye de senin ortaya koyduğun yöntemle bunun olmadığı anlamına da gelmez. Ya bugün maalesef insanlar bu düşünceyi kendilerine öyle bir bakış açısı oluşturdular ki sanki yani toplumda öyle bir şeyler geçiyor ki, öyle bir mistisizm geçiyor ki Matrix ortamında yaşıyoruz biz. Her şey programlanmış, her şey maddesel <laughs> ortamda işliyor. Yani bu şekilde ilerleyip geçiyor yani. Tamamen biz programlandık, belli bir konut içerisinde yaşadık. Maddesel bir çizgi boyunca hareket ediyoruz. Aslında iş böyle değil yani.
Yani toplumun <clears throat> bugünkü bilimle biz ancak kalkınabiliriz, biz Ar-Ge grupları oluşturursak ancak kalkınabiliriz gibi söylemler tamamıyla fiyaskodur. Bunu biz komünizmle çok net bir şekilde gördük. Hayatın her alanında maddeyi esas alan, maddenin değişmesiyle kanunların değişebileceğini ve bunun sonucunda da insanlara çözüm üretebileceğini iddia eden komünizm 1991'de bunun bir fiyasko olduğunu yıkılmasıyla net bir şekilde göstermiştir. Bugün de asıl kalkınma sadece maddeyle veya ruhla olabilecek bir şey değildir. Asıl kalkınma ruhla maddenin mecledilmesiyle, bunu da ancak ortaya koyan İslam'dır. Bu da her şeyin temeline oturması gereken, zihinlerin temelinde olması gereken yapıyla olabilecek bir şeydir diye düşünüyorum.
Sadece amellerimizi kontrol edecek, yani maillerimizi belirleyecek, işte Hareketlerimizi şekillendirecek olan şey, yani bu neticede aldığımız bilgi sadece deney ve gözlemler sonucunda elde edilen bilgiler değildir. Bu kısır bir döngüdür. Sadece ona bakarak hareket edersek. Evet, bu bilimsel metot evet bir yöntemdir ama kendisinin belli bir başta bir alanı vardır, yani sınırlıdır.
Sadece bilimsel metotla bu iş yürümez. Kesinlikle.
Yani bunun neticesinde akli yöntemle biz doğru bir sonuca varırız ve bunun neticesinde hareketlerimizi, fiillerimizi kontrol edebiliriz.
Şekillendiririz.
Burada şöyle bir konu da gündeme geliyor aslında. Pozitivizm gibi fikirler neden İslam belgelerinde çıkmadı? Ve aynı zamanda yine buna benzer bir soru. Bilimle din, İslam beldelerinde, İslam'ın hakim olduğu toplumlarda, topraklarda niye hiçbir zaman çatışmadı? Çünkü İslam öyle bir fikir sundu ki bize, aklımıza kanaat getirdi, kalbimizi mutmain etti ve bu konuda hayatımızdaki her türlü soruna cevap getirdi. Ve buna başlarken akli bir düşünceyle kabulleri bizde oluşturdu, bizde temeller oluşturdu ve bunun neticesinde diğer çözümlerle birlikte biz ne yaptık? Mutmain olduk ve hayatımızdaki her türlü sorunu bu bağlamda çözüme kavuşturduk. Yani bu açıdan pozitivizm gibi bilimler İslam beldelerinde, İslam topraklarda ihtiyaç duyulmadı bu gibi şeylere. Çünkü yani biz çözümlerimizi aldığımız konu gayet belliydi. Yani gayet açıktı ve netti. O yüzden biz bu gibi konulara hiçbir zaman ihtiyaç duymadık, gereksinim duymadık.
Ekleyeceğiniz başka bir şeyler var mı? Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz.
Bir de şöyle bir şeyden bahsedecektiniz sanırım.
Evet, ekleyeceğim ben.
Yeni kanalınız hakkında bilgi verecektiniz. Yeni bir kanala mı geçiş yapıyorsunuz bu arada?
Yani yeni bir
Asıl kendi kanalınız mı, öyle diyelim?
ya,
Aslında biz şu an misafiriz burada bu kanalda. Misafir olarak burada bulunuyorduk ve burada çok iyi, çok güzel projeler yaptık. Bu açıdan da kanalın sahibine
Kaya Bey'e
Kaya Hoca.
aynen çok teşekkür ediyoruz.
teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İnceleme Dükkanı'na buradan çok teşekkür ediyoruz. Yani
Bizler de teşekkür ediyoruz.
Evet.
bir sonraki videolarımızı kendi kanalımızda paylaşmayı düşünüyoruz açıkçası.
Kendi kanalımızda düşünüyoruz.
Yani
Büyük ihtimalle altta <laughs> linkini de paylaşacağız.
Linkini de bırakacaksınız.
sizleri oraya da bekleriz yani.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı, düşüncelerinizden dolayı.
Rica ederiz hocam.
Kendinize iyi bakın. Umarım bir sonraki videoda kendi kanalımızda görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.